Malumunuz e, Milliyetçi Hareket Partisi il yönetimi olarak e, iki buçuk yıldır sahada bir fiil çalışmaktayız. Bu çalışmalarımızı biz e, kurum ziyaretleri, ahde vefa ziyaretleri, ev ziyaretleri ve çeşitli çalışmalar, parti programları olarak devam ettiriyorduk. Sayın Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin yirmi dört Ekim'de başlatmış olduğu Hayırlı Günler Komşum ve e, Derdin Derdimizdir toplantılarıyla alakalı, çalışmalarıyla alakalı başlatmış olduğumuz şeyi biz e, ilk günden itibaren yirmi dört Ekim'de il istişare toplantısı yaparak başlattık. Bu il istişare toplantısının amacı Sayın Genel Başkanımızın emir ve talimatlarının terörsüz Türkiye'nin sahada anlatılması yönünde müşterek hareket edebilmesi, ilçe başkanlarımızın, yönetim kurulu üyelerimizin müşterek bir şekilde sahada Terörsüz Türkiye neden başlatıldı, şu anda hangi aşamada ve ne hedeflenmektedir diye başlatılan bir çalışmadır. Ve bu Türkiye genelinde seksen bir ilimizde yapılan çalışmaları kapsamaktadır. Bununla alakalı Amasya İl Başkanlığı olarak da biz ilk günden itibaren e, programlarımızı devam ettirdik. Bununla alakalı esnaf ziyaretleri, kurum ziyaretleri, mahalle ziyaretleri, köy ziyaretleri, hasta ziyareti, bununla alakalı birçok çalışmaya imza attık. Bunların sayısını da sizlerle paylaşabilirim. yüz yetmiş dokuz esnaf ziyareti, doksan bir kurum ziyareti, otuz altı mahalle muhtarı ziyareti, otuz iki köy ziyareti, on sekiz şehit ailesi ziyareti, altmış altı hayırlı günler komşum aile ziyareti, yetmiş sekiz hasta ziyareti, taziye ve cenaze gibi pek çok çalışmaya imza attık. Ve bununla alakalı çalışmalarımız da aynı şevk, aynı azim, aynı gayretle devam etmekte. Terörsüz Türkiye ile alakalı e, ilk günden itibaren bu meselenin e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hedeflenen e, Türkiye yüzyılına e, büyük adımlarla hareket edebilmesinin, terörün ortadan kalkması hedefiyle başlatıldığını bütün köylerimizde, bütün gittiğimiz ziyaretlerimizde anlattık. İnsanlarımızın kafasındaki soru işaretlerinin giderilmesi, topyekün bunun artık bir devlet projesi, devlet planlaması dahil içerisinde yapıldığını anlattık. Ve anlattığımızda da gördük ki gerçekten de insanlarımızın artık terörden kurtulmaya olan inancının tam olduğunu gördük. Terörsüz Türkiye nedir? Terörsüz Türkiye artık prangalarından kurtulmuş bir Türkiye. Hedeflenen Türkiye yüzyılıyla alakalı hızlı adım atabilme iradesini göstermektir Terörsüz Türkiye. Biz Sayın Genel Başkanımız, Bilge Liderimiz Devlet Bahçeli'nin yirmi iki Ekim'deki grup toplantısıyla başlatmış olduğu Terörsüz Türkiye ile alakalı bu çalışmalarımızı hızlandırarak devam ediyoruz. Geri dönüşlerinde çok olumlu olması bizi ziyadesiyle mutlu ediyor.
Tabii gittiğimiz zaman köylerimizde veya vatandaşlarımızla bir araya geldiğimiz her toplantıda sadece Terörsüz Türkiye değil, bununla alakalı biz bilgi ve birikimimizi aktardıktan sonra insanlarımızın sadece bir siyasi partinin seçim hattı mahalline girildiği zaman ziyaret yapmasından ziyade normal günlerde de yanlarında da olduklarını göstermek vesilesiyle çok başarılı bir çalışma programı ortaya koymuş olduk. Burada Terörsüz Türkiye'ye bakış açısıyla alakalı algı yönetimleri var. İşte pazarlık mı yapılıyor, şu mu var, karşılığında ne verilecek gibi algı yönetimleri yapılıyor. Bunları aşma anlamında da bu ziyaretler çok başarılı bir şekilde yerine getirildi. Arkadaşlar, terörsüz Türkiye pazarlığa açık bir mesele değildir. Terörsüz Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan her vatandaşımızı kapsayan, ayrılmadan, ayrıştırmadan bir arada yaşayabileceğimizin bir nişanesidir. Bunu her grup toplantısında, her açıklamasında Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi açıklamaktadır. Bununla alakalı Suriye'deki kafadaki öncelikle soru işareti şu: zaten terörle mücadele Türkiye sınırları içerisinde bitmek üzereyken buna ne gerek vardı algısı var. Buna ne gerek vardı algısına şu cevabı veriyoruz biz. Evet, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin üstün gayret ve başarılarıyla, aziz şehitlerimizin mücadelesiyle, gazilerimizin mücadelesiyle bir terörle mücadele kırk yıldır devam ediyor. Ve Türkiye sınırları içerisinde artık e, terörden kurtulma noktasına geldik. Savunma sanayinin gelişmesi de çok büyük bir etken. Ama sadece sınırlarımızın içerisinde terörün bitmesi yeterli değil. Bölgedeki terörün de bitmesi çok önemli. P K K terör örgütünün bağlı olmuş olduğu kollar S D G, Y P G, P Y D ve uzantıları İran üzerinden P J A K gibi terör örgütlerinin de kendini lağvetmesi, feshetmesi ve terör faaliyetlerine son vermesini amaçlayan bir projedir Terörsüz Türkiye projesi. Ve bu istikamette baktığımız zaman Suriye'de özellikle yaşanan gelişmeler Terörsüz Türkiye'nin önemini ortaya koymuştur. Bununla alakalı insanlarımıza bu bilgilendirme, bunun ışığında yapmış olduğumuz bilgilendirmelerle birlikte artık insanlarımız bunun ne kadar elzem bir durum olduğunu, Terörsüz Türkiye'nin memleketimizin refahı, huzuru ve biraz önce de ifade etmiş olduğumuz gibi Türkiye, Türkiye'nin dünyada parlayan bir yıldız olduğunu, ekonomik anlamda, siyasi anlamda bölgesine güç kattığını anlatarak faaliyetlerimize, çalışmalarımıza devam ediyoruz.